Sebastian Vettel! İnanmıyorum.
Okay abi merhaba.
Ne haber?
Çok iyiyim. Tarihi bir hafta sonunu geride bıraktık. 2021 Formula 1 sezonu şampiyonu Max Verstappen oldu. Gerçekten tarihe geçecek bir yarıştı abi. Abu Dhabi'de Hamilton ve Verstappen'in mücadelesi, 9. virajda yaşananlar, sonrasındaki gelişmeler, yankılar derken unutulmayacak bir yarış, Formula 1 sezonu geride kaldı.
Sevgili kardeşim Uğur Yapıcı, dış ses. Pitstop'a hoş geldin.
<laughs> Hiç alışılageldik bir şey değildi ama bu haftaya özel, şampiyonu özel pit stop'u dış ses olarak ben de dahil olarak yapıyoruz.
<laughs> Evet, Pitstop'u. Bunu yalnız yapamazdım. Buna hikaye anlatamazdım.
Sen istedin, çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. Bütün dünya izledi değil mi Uğur?
Abi her yerde gündem, her yerde. Özellikle İngiltere, Hollanda zaten hani ana merkez ama Türkiye dahil her yerde gündem.
Of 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 of. Hayat durdu gerçekten. Hayat gerçekten stopped. Yani iyi ki Fener, Galatasaray, Beşiktaş maçları o aralara sıkışmadı veya akşam saatlerinde olmadı. Beğenin arkadaşlar, yorum yazın altına. Yeni sezonda da güzel, enteresan şeyler planlıyor Spor Arena Formula 1 ile alakalı olarak. Benden söylemesi. Uğur'u transfer ediyorum. <laughs> Pitstop'a Uğur Yapıcı geliyor. <laughs> Gözün aydın Türkiye. Uğur Yapıcı Pitstop'a geliyor. Şunu gördük hafta sonunda. En iyi otomobil kazanmadı. En cesur kararlar alan ve en iyi ekip olan kazandı. Bence işin ana fikri bu. Bu yarış özelinde çok şey söyleyebiliriz ama bu yarışa bütün sezondan bakmak lazım. Böyle bir sezon yok Uğur. Dünyada böyle bir sezon yok. 1974'te kafa kafaya puan puana girilmiş ama o 1974 başka bir dünya. Başka, çok başka. Milat alacak olursam 90'dan itibaren alırım. 90'ların başında Senna Prost'tan sonra o da başka bir dünya. Kitle iletişim bu kadar gelişmiş değil. Yani Senna ile Prost çarpıştığında Türkiye'de kimsenin haberi yoktu. 50 kişi ya biliyordu ya bilmiyordu. O da duymuştu ya da bir yerden okumuştu. TRT haberini bile vermemiş olabilir tek kanal TRT. Ya da verdiyse böyle böyle oldu demiştir. Bilemiyorum. Ama bunu bütün dünya izledi. Global bir spor. Yani olimpiyat finali gibi bir şey. Olimpiyatın kapanış açılış töreni gibiydi. Hatta daha da fazlasıydı. O bakımdan harika bir şeydi. Bütün geneline bakmak lazım. Yüksele yüksele bir yere geldi. Şimdi özellikle cumartesi günü Perez'in bir tov yaratarak takım arkadaşını pole pozisyonuna taşıması bir figür. Direkt sonucu etki eden bir şey değil ama bir figür. Bir takım motivasyonu için, birliktelik ruhu için, çalıştığımızın üzerinde uygulama yaptığımız işte bizi güçlendirecek konu budur demek için önemli bir figür bence.
Perez'i belki sevmeyenler olabilir ama çok önemli bir partner. Katılıyor musun abi?
Tabii tabii çok bu sene çok faydalı işler yaptı. Yani mesela sadece Türkiye'de bile Lewis Hamilton'ı çok uzun süre arkasında tutması belki de Hani çok kritik puanları o oradan bile buraya taşımış olabilir. Yani Bottas'ın yapamadığını Perez yaptı. Hani Bottas daha fazla puan almış olabilir ama Perez daha fazla katkı sağladı takıma.
Kesinlikle.
Ve orada Perez'in ilk pası ancak lastiklerini yakmıştı. Yani sarı lastikleri, medium lastikleri yakmıştı. Mecburen kırmızı lastiklerle, yumuşak lastiklerle başladılar. Sarı lastiklerle başlayan Lewis Hamilton daha avantajlı olabilirdi. Pistin kendisi için istediği tarafından, kirli tarafından kalkıyordu Lewis ama bu ona kalkışta büyük bir avantaj sağlayabilirdi. Her türlü senaryo yazılmıştı öncesinde. Max ona çarparsa ne olur, ikisi yarış dışı kalırlarsa ne olur, o onun önünde biterse ne olur. Bir sürü hikaye vardı biliyorsun. O senaryolar strateji penceresinin açık olmasını sağladı. Sonra ne oldu? Startı kazandı Lewis. Startı Lewis kazandı. Sonrasında virajda Max biraz geniş aldı. Lewis kaçtı oradan. Normalde o gravel dediğimiz alan, yani kum havuzu veya çakıl havuzu dediğimiz alanlar vardır Formula 1'in geleneksel pistlerinde. Burada yok. O kaçış alanıdır. O kaçış alanı kullanılmak için vardır ve bu tip durumlarda otomobillerin daha çok pistte kalmasını, gösteriyi artırmasını sağlar. Bu hikayede dışarıya çıktı ve tekrar içeride lider girdi. Tabii orada bir takım itirazlar yapıldı. Bu itirazlar haklı mıydı, haksız mıydı oraya girmek istemiyorum. Ama Lewis Hamilton orada yerini vermiş olsaydı yarışı kazanırdı diyebilirim. Evet, Lewis Hamilton orada yerini verseydi yarışı kazanabilirdi. Çünkü bu sefer avcı pozisyonuna düşecekti. Otomobil de iyiydi. Yakalayabilirdi Max Verstappen'i. Pit konusunda da problem yaşamayabilirdi. Hayat böyle bir şey. Bazen çok iyi bir şey olduğunu zannediyorsun. Aslında kötü oluyor. Bazen kötü bir şey olduğunu zannediyorsun, iyi oluyor. Birinci kırılma noktası odur. Orada Lewis geride kalsaydı yarışı kazanabilirdi. İki, baktığı yarış temposu çok iyi gidiyor. Takım şunu düşündü. Mercedes iyi. Lewis Hamilton iyi. Bu yarışı kazanacaklar. Pite girmemiz lazım. Ama bir anı kollamamız lazım. Ve o an geldi. Sanal güvenlik aracı girdiği anda işte Formula 1'deki o yürek çarpıntısı yapan mücadele başlamıştı. Girdi ve lastikleri değiştirdi. Daha yeni güçlü lastiklerle, sert lastiklerle yoluna devam etmeye başladı. Ama yakalayabilmesi çok mümkün değildi. Aradaki fark çok açılmıştı. 20 saniyeye yakın bir fark vardı. Dedi ki biz niye girmedik Lewis Hamilton? Dediler ki 0.8 saniye fark atması lazım. Bu mümkün değil. Peki dedi. O 11-12 saniyeye kadar indi. Aslında Lewis Hamilton şampiyondu. Dünyanın her yerine tweet gelmeye başladı. Lewis Hamilton şampiyon, şampiyon. Damalı bayrak inmeden Formula 1'de şampiyon falan ortaya çıkmaz. Damalı bayrağın inmesi lazım şampiyonun belli olması için. Son düdük çalmadan, Türkler otobüse binmeden falan vardır ya. Belli olmaz kimin kazanacağı. Bir kez daha kumar oynadılar. Ama bu kumarın öncesine dönmek lazım. Michael Schumacher'in oğlu Mick Schumacher'le Latifi'nin çarpışması, Latifi'nin duvarda kalması, güvenlik aracı periyodunun başlaması. Güvenlik aracı periyodu başladığı anda Lewis Hamilton pit giriş çizgisini geçmişti. Max'i hemen çağırdılar. Max geldi, lastiklerini değiştirdi, geçmiş olsun. Film orada kopmuştu. Bundan sonra bir tane seçeneği vardı işin. Bu da güvenlik aracı periyoduyla yarışın bitmesiydi. Çünkü tur bindirilmiş araçlar vardı. Mercedes daha sonra ona itiraz etti zaten. Onların yerine geçmesi için bir zamana ihtiyaç vardı. Bir kısmına izin verdiler, bir kısmına vermediler. Hepsine verselerdi zaten yarış bitiyordu. Çok tuhaf bir şekilde son tura yumuşak lastiklerle, taze yumuşak lastiklerle Max Verstappen, eskimiş sert lastiklerle Hamilton başladı. Bu şartlar altında ne takım, ne pilot, ne otomobil Ne kenar yönetimi Uğur, lastikler son sözü söyler. Ve lastikler son sözü söyledi. Max'in pilotajını küçümsemiyorum ama lastiklere söyleten kenar yönetiminin çaresizliğiydi. Cesurca karar aldılar. Zaten kaybettik dediler. Muazzam bir hikaye var. Tabii sonrasındaki itirazlar, FIA'nın bunları reddetmesi, Mercedes'in kas mahkemesine gitme kararı almaya yakın olması. Bunlar ayrı ayrı hikayeler. Ama hayat böyle. Birinci kırılma noktası ne demiştim? Lewis bir sıra geriye yerini verebilirdi Max'e. Orada Max için dünyanın sonu geldi diye düşündük. Ama sonra Nicola Latifi'nin, üçüncü bir şahsın kazası Max için bir yıldızın yeniden doğmasını sağladı. Formula 1 böyle, hayat gibi işte. Bu yarışla ilgili söyleyecek çok şey var. Kimi Raikkonen'in vedasına çok üzüldüm. Yıllardır birlikteyiz. İlk onu anlattığımda 2021 yılıydı. Daha önce hiç böyle bir otomobile binmemişti. Geldi, uyandırdılar, getirdiler, pistte 6. oldu. Ve Kimi Raikkonen efsanesiyle uzun süre biz haşır neşir olduk. Çok üzüldüm. Alonso'nun seneye çok daha güzel olacağız diye çığlık çığlığa yaptığı konuşmaya bayıldım. Evet, seneye çok daha iyi olacağız diyor. Yani seneye 41 yaşındaki Fernando Alonso 2022'de 14 hafta sonra diyor ki daha iyi bir Alpine'le şahane işler yapacağız diyor Uğur.
Son virajda Verstappen'in yaptıkları çok değerliydi ama benim sana sorum aslında şu olacak abi. Çünkü bu ülke sınırları içerisinde Formula 1'i en iyi takip eden bir iki figürden birisin bana göre.
3-5 kişiden biri.
Sezon geneline bakıldığında sence hak eden Hamilton muydu yoksa Verstappen miydi?
Hamilton çok büyük bir pilot. Çok büyük bir pilot. Gerçekten çok büyük pilot. Yani bir pilot sadece şampiyon olduğu için, mesela Nico Rosberg gittiği bazı toplantılarda şurada burada tanımıyorlar. Adam dünya şampiyonu. Bir kere şampiyon olmuş. Fakat sorun şu. Bir kişilik koyamamış formülü. Damon Hill bir kişilik koyabilmiş bir insan değildir. Prost, Senna, Michael Schumacher hayata bakışları, duruşları ve yaşantılarıyla, kendi zihinsel gelişimleriyle verdiği mesajlarla topluma mal olmuşlardır. Lewis Hamilton öyle bir adam. Gencecik bir çocukken, körpecik bir çocukken buraya geldi. Lewis Hamilton'ın Felipe Massa'nın şampiyonluğu neredeyse ilan etmek üzereyken, garaj sevinirken elde ettiği bir zafer vardır. Hayatta bazı şeyler, bazı duygular tekrarlanır. Bazen tekerrür eder, bazen tersi olur. Sanıyorum aynı şeyi yaşadı. Felipe Massa ve arkadaşları, babası seviniyorlardı. Lewis Hamilton dünya şampiyonu oldu. Artık Mercedes tişörtleri giymeye hazırlanıyordu. Max Verstappen şampiyon oldu. Bu duyguları yönetebilen adamlar farklı adamlardır. Özetle bu sene bu otomobili, gelecek senenin otomobiline fazlasıyla odaklanan Mercedes'in otomobilini ayakta tutan müthiş bir karakterdir. Sonuna kadar kazanmak için çabalayan müthiş bir karakterdir. Ama daha çok çalışan, daha çok mücadele eden, daha hırslı olan da Red Bull Honda'ydı. Max Verstappen'di. 10 yarış kazandı, rakibi 8 yarış kazandı. Özetle birbirleriyle yaptıkları temaslar, çarpışmalar, gerginlikler hepsi geçti gitti. Bence Max Verstappen hak etmişti. Sezonun geneline baktığınız zaman son bölümlerde Hamilton'ın hata işi heyecanlı hale getirdi. Dolayısıyla kimse bu saatten sonra herhangi bir şey söyleyemez. Şimdi Bu biliyorum çok kritik bir konu Uğur. Çünkü linç ediliyoruz. Şimdi bu videonun altında da linç olabiliriz. Ay Max'cisin. Oo Hamilton'cısın. <laughs> Sen necisin bu arada? Bir şeyci misin?
Vallahi ben açık konuşmak gerekirse son yarışla beraber İbrahim biraz Verstappen'e döndü ama normalde Hamilton.
Şimdi işte
Çünkü son yarışta gerçekten hak etti.
Şimdi Uğur şey var tabii, bir kuşak çatışması var burada. Şimdi genç kuşak daha çok Verstappen'i yakın buluyor kendisine. Biraz daha orta kuşak da Hamilton'ı kendisine yakın buluyor.
Yaşlandık Okay abi.
<laughs> Yok sen kuşak çatışması yaşandı burada. Formula 1 için iyi oldu. Yeni bir çağ. Çünkü diyecektik ki sezon başında hadi bakalım 9. şampiyonluğa mı gidecek? Aman hep o kazanıyor. Yeni bir adam girdi. Ferrari geliyor. Leclerc geliyor. Sainz dünya 5.si bitirdi.
Aynen öyle.
Sainz ben de geliyorum diyor. Russell geliyor Mercedes'le. Acayip bir 2022 sezonu. Kan revan içerisinde tabii ki mealen söylüyorum bunu. Alev alev bir sezon geliyor. Max genel anlamda kazanmıştı. Ben hep diyorum ya, iyi ve kötü açıdan bak. O virajda geride kalsaydın kazanırdın. Latifi düşmeseydi tersi olabilirdi. Üzüldün ama üzülmene gerek yok. Hayatı sonuna kadar kovalaman gereken bir ilham veriyor Formula 1. Her şeyi kaybettiğin dediğin anda cesurca kararlar alarak değiştirebilirsin kaderini. Sezonun ilk yarışında Bahreyn'de kural değiştirdi Masi. Michael Masi şampiyona direktörü. Merkez Hakem Kurulu Başkanı diyeyim ya da maçın hakemi diyeyim. Esas adam diyeyim. Kural değiştirdi. Max Verstappen yarışı kazanıyordu. Ama dediler ki bir dakika, başımıza bir iş gelecek. Ceza verecek bu adam. Çünkü Hamilton'a ceza verebilirler. 15 defa track limit ihlali var. Yerlerini verdiler. Hamilton yarışı kazandı. Max dedi ki takıma niye yer verdik? Ben 5 saniye ceza alabilirdim ama takım iyi gidiyordu. O 5 saniyeyi açardım. 5 saniye ceza alsam da Bahreyn'i kazanırdım dedi. Orada da hata yapmıştı Masi. Son bölümde de hata yaptı. Yani Abu Dhabi'de hakemler çok büyük hata yaptılar bence Masi. Ama turnuvanın genelinde yaptıkları hataları topla çıkar böyle aynı yere geliyor.
Eşitlendi.
Eşitlendi bence.
Aynen. İki takımın da, iki pilotun da hem aleyhine hem de lehine oldu. Aslında rekabeti de biraz canlı tuttular gibi.
Kesinlikle canlı tuttular. Ama son anda böyle bir kararı aldığınız zaman bir takım insanları mutsuz edersin. Sonuçta Hamilton gitti tebrik etti. Babası gitti Verstappen'i teklif etti. Çok tebrik etti. Güzel bir resim çıktı ortaya. Nicholas Latifi de yılın en silik pilotlarından biri olarak gözükse de unutulmaz pilot olarak tarihe geçti. Bak Nicholas Latifi çok önemli bir yerlere gelemeyebilir ama Formula 1 tarihinde en az 100 sene konuşulacak. Çünkü 50 yılda bir gelir bu iş. 100 sene sonra da abi diyecekler bir yarış olmuş tabii. Daha Nuh Nebi tarihinden bahsediyorum diyecekler. Böyle böyle olmuş. Çünkü gelmez böylesi. Böylesi gelmez.
Aynen öyle. 70'leri 80'leri saymıyorsun. 90'lardan bu yana en unutulmaz yarış diyorsun abi.
Aynen öyle.
Neredeyse kaba hesapla 35 yıl demek, 35 yaşta bir ömrün yarısı demektir.
<laughs> Aynen öyle.
Yani bu açıdan bakıldığında tarihe geçen bir yarışı geride bıraktık.
Çok güzel bir sezondu. Bütün yarışlardan sonra herkese de burada sen de izledin. Yorumlarımı iletmeye çalıştım. Bu yarışla ilgili milyonlarca yorum var. Burada her yerden farklı olarak şunu söyledim. Max Verstappen hak etmişti. Hakem hataları sadece Max Verstappen'e veya Hamilton'a değil ikisine de yapıldı. Biri son anda yapıldığı için, son turda şampiyon belli olduğu için de bu iş unutulmaz bir yere vardı. Ve herkese buradan çıkan mesajı bir kez daha tekrarlayayım. İyi otomobil olarak değil, ya da iyi bir insan olarak değil, iyi bir birey olarak değil, takım olarak kazanabiliyorsunuz bu işlerde. Civatayı sökenle CEO ne kadar birbirleriyle iyi ilişki içerisindeyse, inanıyorsa yürüyorlar. Sporun doğru kişiler tarafından yönetilmesi lazım. O yüzden ben Michael Masi'nin de direktörlükten gideceğini, yerine daha doğru dürüst bir yarış direktörünün geleceğini düşünüyorum sporun içinden. Bu arada Formula 1 için en kötü olan şey bir Red Bull'un, bir Mercedes'in FIA ile telefon konuşmalarının, telsiz konuşmalarının yayına evrilmesiydi. Bu çok sevimsiz bir görüntü yarattı son iki yarışta. Ne vereyim abime kıvamında bir Red Bull konuşması geçtiğimiz hafta anlatmıştım burada. Bu senede takımların itiraz ettiği FIA'ya Masi'nin cevap verdiği bölümler var. Ross Brawn bununla alakalı olarak biz gelecek seneden itibaren takımlarla FIA arasında bu konuşma yapılmayacak dedi. Bu kural da yakında oturur. Önemli olan yarış esnasında kuralın değiştirilmemesidir. Özetle Max Verstappen'i, Red Bull Honda'yı tebrik ediyorum. Max Verstappen'in dünya şampiyonluğunu tebrik ediyorum. Tabii ki Mercedes de dünya şampiyonu oldu markalarda. Onları da tebrik ediyorum. 14 haftayı heyecanla bekleyeceğiz. Bugünkü yarışın yayınına sen de katıldın. Sana teşekkür ederim. Dış ses Uğur Yapıcı.
Çok teşekkürler.
Gelecek sene Max Verstappen'ci olarak mı başlayacaksın?
Hala Hamilton. Hala Hamilton ısrar ediyorum çünkü çok hor görülüyor.
<laughs>
<laughs> Arabası iyi, o yüzden 8 şampiyonluk aldı gibi. Bence öyle değil. İş pilotta bitiyor. Tabii ki.
Evet, Uğur Yapıcı'yı eğer linç etmek istiyorsanız videonun <laughs> altında her şeyi yazabilirsiniz tabii ki.
Araba çok önemli ama
Fair play kuralları doğrultusunda. Beni linç etmek istiyorsunuz, bana da yazabilirsiniz.
her şeye açığız.
Videoyu beğenirseniz tabii ki çan noktasına da basarsanız buradaki çok Formula 1 yayını da görebileceksiniz. Spor Arena'ya abone olmayı unutmayın. Bütün sezon boyunca da tabii ki Pit Stop'u izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bütün ekip arkadaşlarımla birlikte. Görüşmek dileğiyle.